Gününüz hayırlı ve bereketli olsun. Ramazan-ı Şerife sadece ve sadece dört gün kaldı. Ve Ramazan-ı Şerife bizim kendimizi ruhen ve bedenen hazırlamamız lazım. Düşün, bir, bir pikniğe giderken bile ne kadar hazırlık yapıyoruz. Ama mangalı unutma, aman yakacağı unutma, aman etler çözülsün, aman ekmeği unutma, domates, biber, işte patlıcan, şunu bunu unutma. Aynı şekilde Ramazan-ı Şerife girerken de heyecanımızı ne yapacağız? En üst zirveye taşımamız lazım. Ve Ramazan-ı Şerife şimdiden motive olmamız lazım. Teravih namazlarımıza, beş vakit namazımıza ve orucumuza şimdiden motive olmamız lazım. Bakınız, Ramazan-ı Şerif kendi içinde bereketini barındıran bir ay. Allah'ın bütün ümmete rahmet ettiği bir ay. Ümmetin ayı. Ramazan-ı Şerif'e inanarak e, orucunu tutan kimsenin geçmiş bütün günahlarını Allah ne yapıyor? Affediyor. İnşallah bu Ramazan-ı Şerif'i öyle bir tutacağız ki, öyle bir oruç tutacağız ki geçmiş bütün günahlarımızı ne yapacak Allah? Tertemiz edecek, pak edecek. İnşallah bu duygu ve düşüncelerle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Son olarak e, Ramazan-ı Şerif'e gelin, bu sene zirve bir Ramazan geçireceğim niyetiyle başlayalım. Mesela geçen yıl kaçırdığınız günler varsa şunu söyleyin kendinize: bu yıl ben orucumu hiç kaçırmayacağım. Teravih namazımı hiç kaçırmayacağım. Beş vakit namazımı hiç kaçırmayacağım. Hatta beş vakit namazımı cemaatle kılmaya çalışacağım. Hayır hasenatımı çok yapacağım. Zekatımı bu sene en zirve vereceğim. En cömert yılım olacak. Kendimizi ne olur bu son dört günde bu şekilde motive edelim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.